Geçtiğimiz yıl Temmuz ayında Avrupa Komisyonu tarafından hazırlanan geniş kapsamlı elli beşe uygun mevzuat paketi Avrupa Parlamentosu'na sunulmuştu. Bu paketin en önemli bileşenlerinden emisyon ticaret sistemi ve sınırda karbon düzenleme mekanizması ile birlikte Sosyal İklim Fonu'na ilişkin mevzuat teklifleri sekiz Haziran tarihinde Avrupa Parlamentosu'nda görüşüldü. Ancak Avrupa Parlamentosu'nda yapılan oylamada emisyon ticaret sisteminin revizyonuna yönelik sunulan mevzuat taslağı reddedildi. Sınırda karbon düzenleme mekanizması ve Sosyal İklim Fonu mevzuat taslaklarına yönelik raporların da oylaması ertelendi. Bu üç mevzuat teklifi yeniden değerlendirilmek üzere Avrupa Komisyonu'na geri gönderildi. Avrupa Parlamentosu'nun üç büyük grubu arasında on dört on beş Haziran iki bin yirmi iki tarihlerinde gerçekleştirilen görüşmelerde ise taslak raporlara ilişkin uzlaşma sağlandı. Bu üç başlıktaki mevzuat tekliflerine ilişkin Avrupa Parlamentosu pozisyonunu ortaya koyan raporlar yirmi iki Haziran tarihinde yeniden oylandı ve kabul edildi. Bundan sonraki süreçte mevzuat teklifleriyle ilgili olarak Komisyon, Parlamento ve Konsey arasında üçlü müzakerelerin başlaması öngörülüyor. Bir yandan Rusya'ya olan enerji bağımlılığı azaltılmaya çalışılırken, diğer yandan yüksek enerji maliyetleriyle boğuşan Avrupa devletleri bazı zor kararlar almak durumunda kalabilir. Avrupa Parlamentosu tarafından emisyon ticaret sisteminde yapılması öngörülen değişikliklerle ilgili önemli başlıklarda uzlaşma sağlandı. Bu kapsamda daha önce yüzde altmış bir olarak belirlenmiş olan iki bin otuz yılına kadarki sera gazı emisyonları azaltım hedefinin yüzde altmış üçe çıkarılması kabul edildi. Diğer yandan serbest tahsisatların iki bin yirmi yedi yılından itibaren iki bin otuz iki yılına kadarki süreçte kademeli olarak sonlandırılması kararı alındı. Ayrıca sanayide düşük karbonlu teknolojilere yatırımı teşvik etmek için bir ödül ve ceza sistemi getirilmesi öngörülüyor. Emisyon ticaret sisteminin denizcilik sektörünü de kapsayacak şekilde genişletilmesi planlanıyor. Avrupa Parlamentosu iki bin yirmi dört yılından itibaren Avrupa Birliği için tüm deniz taşımacılığının sistem kapsamına dahil edilmesi kararını aldı. Avrupa Birliği dışı deniz taşımacılığının ise iki bin yirmi yedi yılına kadar yüzde ellisinin sisteme dahil olması hedefleniyor. iki bin yirmi yedi yılından itibaren ise Avrupa Birliği dışındaki ülkelerin deniz taşımacılığının sistem kapsamına alınması destekleniyor. Buradan elde edilecek gelirlerin yüzde yetmiş beşi Okyanus Fonu adı verilen bir fona aktarılarak Avrupa Birliği'nin iklim değişikliğiyle mücadele çalışmalarında kullanılacak. Ayrıca belediyeler tarafından gerçekleştirilen atık yakım işlemlerinin de iki bin yirmi altı yılından itibaren emisyon ticaret sistemine dahil edilmesi alınan kararlar arasında. Karayolu taşımacılığı ve binalar için ise E T S iki olarak adlandırılan yeni bir emisyon ticaret sistemi geliştirilmesi uygun bulundu. İlk etapta sadece ticari bina ve araçları kapsayacak olan bu sistemden özel konutlar ve araçlar iki bin yirmi dokuz yılına kadar muaf tutuluyor.
Emisyon ticaret sisteminden elde edilecek gelirlerin Avrupa Birliği'ndeki iklim değişikliğiyle mücadele çalışmalarında kullanılması amaçlanıyor. Avrupa Parlamentosu ayrıca emisyon ticaret sisteminden ve ilave tahsisatların satışından elde edilecek gelirlerin bir kısmının aktarılması ile Sosyal İklim Fonu oluşturulması yönünde uzlaşmaya vardı. Fonun amacı enerji dönüşümü kapsamında oluşacak fiyat artışlarından düşük gelirli kesimleri korumak. Fon kapsamında doğrudan desteklerin sağlanması ve faizsiz krediler sunulması seçenekler arasında. Ayrıca ulaşım ve ısınmada kullanılan yakıtların fiyatlarındaki artışlara karşı tüketicilerin korunması için geçici vergi indirimlerinin uygulanması da hedefleniyor. Oluşturulacak fon ile yenilenebilir enerji, toplu taşıma, binaların restorasyonu gibi alanlarda yatırımlar yapılması da değerlendiriliyor. Sosyal İklim Fonu'nun büyüklüğünün iki bin otuz iki yılında yetmiş iki milyar euroya ulaşabileceği tahmin ediliyor. Avrupa Parlamentosu tarafından alınan karar doğrultusunda sınırda karbon düzenleme mekanizmasının kapsamının genişletilmesi planlanıyor. Düzenlemenin uygulanacağı ürün grupları arasında organik kimyasallar, plastikler, hidrojen ve amonyağın da dahil edilmesi söz konusu. Ayrıca sanayideki elektrik tüketiminden kaynaklanan emisyonlar gibi dolaylı emisyonların da hesaplamalara dahil edilmesi kararı alındı. Serbest tahsisatların iki bin otuz iki yılında sonlandırılması ile beraber iki bin otuz iki yılı itibariyle sınırda karbon düzenleme mekanizmasının tahsisatların yerini alması hedefleniyor. Sınırda karbon düzenleme mekanizması için Avrupa Birliği çatısı altında tek bir merkezi idarenin oluşturulması hususu da dikkat çeken diğer bir konu. Ayrıca bir Ocak iki bin otuz tarihi itibariyle emisyon ticaret sistemi kapsamındaki sektörlerin de sınırda karbon düzenleme mekanizması kapsamına dahil edilmesi için bir takvim belirlenmesi kararı alındı. Düzenlemeden elde edilecek gelirlerin Avrupa Birliği bütçesine aktarılması ve bütçeden aynı tutardaki fonun en az gelişmiş ülkelerdeki yeşil dönüşüm sürecini desteklemek üzere kullanılması gerektiğine vurgu yapılıyor. Avrupa Birliği tarafından emisyon ticaret sistemi ve sınırda karbon düzenleme mekanizması kapsamında alınacak kararlar tüm dünyada yakından takip ediliyor. Bu düzenlemelerin önümüzdeki dönemde uluslararası ticaret üzerinde çeşitli etkilerinin olması kaçınılmaz. Ülkemizin bölgesel bazda en büyük ihracat pazarı olan Avrupa Birliği'nin bu alanda atacağı adımlar ihracatçılarımızı doğrudan etkileyebilecek nitelikte. Bu kapsamda Avrupa Komisyonu, Avrupa Parlamentosu ve Avrupa Birliği Konseyi arasındaki üçlü müzakerelerin neticeleri ve üzerinde uzlaşmaya varılacak nihai kanunun içeriği önemli. Emisyon ticaret sistemi ve sınırda karbon düzenleme mekanizması gibi düzenlemelerin ilk aşamada dış ticaret maliyetlerini yükselteceği tahmin ediliyor. Özellikle sınırda karbon düzenleme mekanizmasının kapsamının genişletilmesi ihracatçılarımızın Avrupa pazarındaki rekabetçiliğini etkileyecek bir gelişme. Bu açıdan değerlendirdiğimizde gerçekleştirilmesi planlanan düzenlemeler firmalar için hem risk hem de fırsatlar barındırıyor. Düzenlemelere dahil olan sektörlerde Avrupa Birliği ülkelerine yüksek oranda ihracat gerçekleştiren firmalar bu süreçten en fazla etkilenecekler arasında. Bu gelişmeler ayrıca uluslararası ticarette bölgeselleşmeyi artıracak bir etki de oluşturabilir.
Ancak uygulamanın nasıl olacağı henüz netlik kazanmış değil. Uygulama nihai halini aldıktan sonra sektörlere olan etkileri daha ayrıntılı bir biçimde izlenebilir duruma gelecek.